Selahattin abi. Gel bir bu yana, şu işi gücü bırak da gel Allah'ını seversen, Beku'yu mahvetmişsin gene be.
Ne?
Gene Beku'yu mahvetmişsin bak, bu yana bu yana kalktırmışım bu Beku'yu ya.
Hangi Beku lan?
Aha bu Beku'yu. Vallahi bıktım usandım senden ya. Vallahi kardeşim hele dövüşürük seninle bak şu ya Beku'yu düzelt. Her gelmende bu Beku'yu böyle yamulduyorsun, şuna bak.
Girmiş paşam. Bana karşı diyorum 10 gün bir istemiyoruz anasını kafa şişir dinledi. Kafamı şişiyor. Ne lan Beku Beku her akşam her akşam. Ne Beku'su lan?
Bak bu Beku'yu bu yana kaydırmışsınız gene. Bak dün akşam ben ölçtüm.
Hangi Beku?
10 santim bu yana kaymış.
Beku mu girmiş?
10 santim bizim o yana itiyorsunuz bak. Ayıptır.
Lan yok paşam, akşamla geçen akşam ben bunu böyle tuttum ki şey yapsın diye bu tarafa yamuk esas şey.
Şurada komşuyuk bak.
Ağaç yamuk düz olsun diye bu tarafa ettik hafifçene.
Bak biz şurada komşuyuk. Komşuyuk değil mi?
He.
Bir bekuşun kavga etmek. Her akşam her akşam bak babanla beraber görüyorum sizi, kazma kurek çalışıyorsunuz burada, 10 santim 10 santim kaydırıyorsunuz. Vallahi
Arkadaş.
Azıyı muhtarı çavururum. Sizi irezil malamat ederim.
Çağır
Özellikle sen bak canımdı bağrımı yaktın sen benim. Her İstanbul'dan geliyorsun bu Beku'yla oynuyorsun sen.
Lan paşam 10 dakika 10 gün şuraya kafa dinleme geldim kafamı şişirdim. Şimdi ben tam işarem Beku. Beku. Ne lan Beku?
Bu Beku'yu
Lan yok yok şunu sadece şuraya gideyim ki akşamları düzelsin diye bunu. Bak, Dur.
Bak. Şu 3 çamın üçü de 3 çamın üçü de bu yana kaymış. Böyle bir şey olmaz. Bıktım usandım senden ya.
Allah Allah. Ah. Terazi bak. Düz mü? Hatta dur. Az daha çek zaten. Çek, çek, çek. O tarafa gidecek az daha dur. Çek. Akşam biraz daha gidecek burayı. Bak. Bu tarafa gidiyor görüyor musun?
Sana son söz diyorum bak. Bana iyice bak bir. Bu Beku'yu akşamından hıllı musmulu yaptın yaptın. Yoksa seni hene dövüşürük bak.
Ne yapacağım?
Hene dövüşürük seninle.
Keseceğim bunları.
Çamını kesmem, çamı kesmem emme. Vallahi mal bokunu sizden tarafa atarım.
Vallahi paşam sen bilirsin. Bu bak yamuk. Hatta az daha çeker şuna gelmek dur.
<laughs> Tamam bitti.
Bak bak böyle olacak abi görüyor musun? Böyle olacak tamam.
Tamam bitti be. Şimdi herkes esnaf sanır. Beku kagamızı.
<laughs>
<laughs> Şakaydı. Yok. Bizim Beku kagamız yok hanım.
Bu güzel torunu ben kavga etmem.
Acıttın burnumu be. Ne diyorsun ki?
Daha kızacak o.
Ne diyorsun buradan şimdi?
Millet dinleniyor, eğleniyor. Biz de eşek gibi çalışıyor.
Çalışıyor vallahi.
Vallahi billahi.
En güzel ne diyeceksin biliyor musun? Şöyle iyice zengin bir tane şey bulacak.
Koca mı?
Koca. <laughs> İyice bir tane zengin adam bulak. Kendimize evlatlık verek. Başını bağrını yedirin. Toprağını da be, kuzunu da be. Ne de uçacak böyle.
E vallahi.
İyice, iyice geneli gezerik, dolaşırız seninle.
Sana bir şey diyeyim bak o sizin ağaç bu tarafa girmiş ha yine. Ben dün akşam gittim bu tarafa yine gelmiş.
Bak bu Beku hep kayıyor zaten de.
Kesin onu var ya abu bir şey yapıyor sana söyleyeyim. Söyle bak yine dün bak gittim o tarafa dedim ki birisinin kafası değmesin.
Gene de uçuruz sizinle.
Yine bu tarafa gelmiş. Onu söyle abi. Öyle olmaz.
Halledek o iş biz.
Halledek.
Görüşürük.